Allah'ım şükürler olsun sana. Dualarımı kabul ettiğin için şükürler olsun sana. Oğlumu bize bağışladığın için. Bize yeniden baba oğul olma şansını verdin diye. Bozduğum her şeyi tamir etmem için. Her şeyi telafi etmem için verdin bu şansı bana. Sana söz veriyorum oğlum. Her şeyi unutturacağım sana. Her şeyi. Dünyanın en mutlu çocuğu olacağım. Bismillah diyeceğiz. Yeniden başlayacağız. Yeter ki sen iyileş. Yeter ki bir an önce iyileş.
Geçmiş olsun Muammer abi. Çok şükür verilmiş sadakamız varmış. Veysel de kurtuldu ya.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Allah bir daha yaşatmasın döndü. Geçmiş olsun komşum.
Amin. Çok sağ olun.
Sağ olun.
La oğlum bırak şimdi yemeği. Millet çay bekliyor. Çay git çabuk çay getir.
Ya sen ne kalın kafalı bir adamsın ya. Sen niye böylesin? Niye anlamıyorsun ya? Demlenmedi çay.
Sesini yükseltme Yükselt.
Allah Allah. Allah Allah.
İyi soruyorum. Hazır mısınız? Kuyruğu var, at değil, kanadı var, kuş değil. Hadi bakayım.
Hmm. Balık.
Aferin kız. Nereden bildin sen?
İyi de balığın yüzgeci olur, kanadı olmaz ki.
Allah Allah ya. Sen Fazlı daha iyi mi bileceksin tertip? Ha geçen sordum ona. Git bak anlatsın sana balın yedi S C'sini görürsün o zaman.
Mihriban. Kuzum versen onu bana, geç otur hadi, yorma kendini.
Yok gülüm yok, iyiyim ben, bir şeyim yok.
Hadi otur sen, yorulma, hadi ben halledeceğim.
Ey tamam şuraya.
Hadi geç oraya.
Kenan abi ağzını bıçak açmıyor. Veysel ne zaman çıkacak hastaneden?
Vallahi ne desem boş Ramazan. Daha zamanı var.
Ya ne kadar yatıyorsa yatsın, yeter ki iyi olsun çocuk ya.
Kenan, Cemile mi kalıyormuş yanında?
Evet Musa amca.
Keşke geleydi o da ya. Ben kalırdım onun yerine.
Cemile ben kalacağım diyor Sefer. Bir de başka hiç kimseyi istemiyor.
Selamun aleyküm, hayırlı akşamlar.
Selam. Aleykümselam, hoş geldin baba.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hepimize geçmiş olsun. Rabbim böylesi bir acıyı hiçbirimize göstermesin inşallah.
Amin. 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 Amin dedi amin. Veysel de inşallah hastaneden çıkınca hepimiz rahata kavuşacağız.
Sel akar, kumu kalır. Veysel çok şükür seli atlattı. Kumu da elbet biter. Sabırlı olmak lazım.
Baba, geç otur, yorulmuşsundur sen. Gel böyle.
Sağ ol oğlum.
Otur baba. Taner, yeğenim benim. Bir şey diyecektim. Kusura bakma ama geçen gece biraz ağır konuştum. O anki acıyla ne diyeceğimi bilemedim.
Yok amca, asıl sen kusura bakma. Ben böyle olsun istemezdim.
İstemezdik. Hiç kimse istemez Taner. İster mi? İstemeyiz. Önemli olan bundan ders çıkarmak ama. Laflarım ağır kaçtı ama dediklerimin arkasındayım hala. Ağlı kapatıyor mu, satıyor mu bilmiyorum. Ama artık yeter. Bak, senin de bir çocuğun var. Yarın öbür gün Veysel'in başına gelen senin de başına gelebilir. Ramazan'ın da gelir. Ne bileyim, yanınızda çalışan çocukcağızların başına gelir. Hayal peşinde koşacak yaşı çoktan geçtiniz. Kapatın orayı. Derdiniz ise bak benim dükkan var. Geç başına. Ramazan ağaççılığa döner. Veysel kaportadan çıkarır ekmeğini. İş bulmak kolay. İş bulmak kolay da bir daha can bulunmaz. Başka kimsenin canı yanmadan kapatın orayı.
Yolunuza bakarsınız.